Değerli arkadaşlar, herkese selam. Şimdi sizinle birlikte bir Flutter uygulamasıyla bir web servise bağlanıp oradan JSON çekip o JSON'ı bir model'a parse edip daha sonra aldığımız datayla arayüzü update edeceğiz. Başlayalım. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi en basit, en temel Flutter uygulamasını oluşturdum. Zaten bir Flutter uygulaması oluşturduğunuzda direkt olarak karşınıza bu geliyor. Mevcut uygulama sizin de bildiğiniz gibi artı tuşuna bastığında şuradaki sayıyı yükseltiyor. Şimdi artı tuşuna bastığında 57. satırdaki fonksiyonu çağırıyor ve ben de servise bağlanan kodları hemen buraya yazacağım. Servise bağlanan kodları set state'in içine yazmıyorum fark ettiğiniz gibi. Çünkü veriyi çekmek biraz zaman alır. Veriyi çektikten sonra arayüzü update etmeniz gerekli. Veriyi çekerken değil. Başlayalım. Klavyemizi İngilizce yapalım. Chrome'umuzu açalım. Benim test için bağlanacağım adres şurası. Hemen onu da göstereyim size. Ben şu adrese bağlanıyorum. Bunu aynı zamanda yorumlarda da paylaştım. Oradan görebilirsiniz. Bu adres şu sitenin sağladığı bir servis. Size kabaca dummy bir JSON sağlıyor. Dolayısıyla onun üzerinde kolayca çalışabiliyorsunuz. İlk önce servis adresimizi bir tanımlayalım. Bunu servisine bağlanacağınız kişiden teslim almanız gerekli. Aynı zamanda get, post, hangi metotla bağlanacağınızı da size söylemesi lazım. Şimdi servis adresimizi yazdık. Bunu bir URI'ye parse etmemiz gerekli. URI'nin açılımı Universal Resource Identifier, yani evrensel kaynak ID'si, kimliği gibi bir anlamı var. Hem HTTP hem HTTPS hem de dosyalarda bunu kullanarak bir string'i sistemin anlayabileceği URI'ye çevirebiliyoruz. Bizden bir string alıyor ve bize bir servis URI veriyor. Şimdi bundan sonra artık bir request oluşturmaya başlayabiliriz. HTTP client request request deyip evet HTTP client Objesinin içerisinde bir getURL metodu var. GetURL metodunu çağırarak bir request oluşturabilirsiniz. GetURL bizden ne alıyor? Tabii ki de service URL alıyor. Yani doğrudan string'i burada kullanamıyorsunuz. Okey, şimdi request'imizi oluşturduk. Şimdi request'imizi tamamlayıp bir response alacağız. Bunun için de request.close metodumuz var ve gördüğünüz gibi bize bir HTTP client response veriyor future içerisinde. Dolayısıyla bunu çağırmak için ne yapıyoruz? HTTP client response yapıyoruz. HTTP client response yapıyoruz. Okay. Response equals await. Bu kadar. Şimdi artık response'umuzu da aldık. Beklentimiz response'un verileri kendi içerisinde barındırıyor olması ve şimdi response'u okuyarak o verileri oradan çekeceğiz, alacağız. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce response'dan kendi içerisindeki datayı string'e çevirmesini isteyeceğiz. Yani string'e decode edecek. String'e decode ettiğinde elimize aldığımız şey bir string. Çünkü HTTP request'ler network üzerinden gerçekleşirken paketler halinde gerçekleşir. Yani size de gelen response aslında tek bir parça halinde gelmez. Parça parça size varır. Dolayısıyla biz burada transform ederken bunu stream olarak ele alıyoruz. Stream olarak ele aldığımız şeyi string'e çeviriyoruz. Daha sonra da join ile bütün veriyi birleştirip sol tarafa tek bir string olarak atıyoruz. Yani 64. satırda bizim elimizde artık JSON olarak data mevcut. Şimdi bunu bir map'e dönüştürelim. Bunu nasıl yapacağız? JSON decode'un içerisine string data'yı vereceğiz ve o bizim için bir map objesi oluşturacak. Şimdi set state'in oraya breakpoint'imi koydum. Ctrl S ile kodlarımı uygulamanın içine gönderdim. Şu satırlarda breakpoint koymamaya dikkat edin. Çünkü sizin breakpoint'iniz gönderdiğiniz request'i veya aldığınız response'u durdurabilir. Dolayısıyla kendi kendinizi timeout'a düşürebilirsiniz. Tekrar gönderdim kodu, ne olur ne olmaz. Ve artı butonuna bastım. Metodu tetikledim. Dolayısıyla gördüğünüz gibi request gitti geldi. Breakpoint'e vurduğu için sol taraftaki run and debug menüsünü bizim için otomatik olarak açtı. Şimdi onu açtığınız zaman burada oluşturduğumuz bütün objeleri görebiliyorsunuz. Yani hem request'i hem response'u hem string data'yı hem de JSON objeyi. Gördüğünüz gibi JSON objemizi elimize aldık.
Bizim beklediğimiz JSON objesi neydi? Bizim beklediğimiz JSON objesi buydu. ID'si ve title olan. Ve gördüğünüz gibi ID'si ve title'ı artık bizim elimizde. Dolayısıyla servise bağlandık ve JSON'ı aldık ve ona map'e parse ettik. İşin %90'ı tamam. O yüzden ilk önce burada kendimizi bir tebrik edelim. Sonraki adıma geçmeden önce burada response ve request metotlarını inceleyebiliriz. Mesela request'in içine baktığınız zaman neleri görüyoruz? Mesela proxy objesini görüyoruz. Biz bir proxy vermedik. Dolayısıyla host ve password port null. Ama demek ki bir proxy verip onun üzerinden bağlanmasını sağlayabiliriz. Aynı zamanda kendi içerisinde bir response objesini de tuttuğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda burada metodu da görebiliyoruz. Biz get URL yaptığımız için bir get request attı. Biliyorsunuz HTTP protokolün içinde get, post, put, update, delete gibi metotlar var. Burada gördüğünüz gibi URI var. URI'yi açtığınız zaman bizim verdiğimiz adresi parse ettiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada şemayı gösteriyor. Aşağı indiğiniz zaman host'u gösteriyor. Host'u ayırmış. Aşağı indiğiniz zaman path'i gösteriyor. Aşağı indiğiniz zaman port'u gösteriyor. HTTPS üzerinden bağlandığımız için 443 portu üzerinden bağlanıyoruz. HTTP ise 80 port üzerinden çalışıyor bildiğiniz gibi. Bunun dışında burada pek çok data görebiliyorsunuz. Aşağıda response objemizi görebiliyorsunuz. Eğer bir cookie döndüyse server, cookie'leri burada görebilirsiniz. Eğer header döndüyse, bak cookies'ler burada. Eğer header döndüyse header'ları burada görebilirsiniz. Bakın bizim bağlandığımız sistem bize bu header'ları dönmüş. Daha sonra bunları alıp kullanabilirsiniz. Falan filan. Bunun gibi pek çok şey. Şimdi objemizi elimize aldık. JSON string'imizi de elimize aldık. Gördüğünüz gibi JSON da burada. Her şey nefis. Şimdi bir model oluşturuyoruz ve elimizdeki bu datayı bu model'a bind ediyoruz. Yani oluşturduğumuz model objesiyle bir obje ayağa kaldırıp bunu daha sonra uygulama içerisinde kullanacağız. Hemen bir class oluşturalım. Post model şeklinde int id string title. Bu kadar. Süper. Şimdi biz bunu oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi hemen itiraz ediyor. Çünkü bunlar şu anda null olabilir. Mesajları görmek için şu breakpoint'ten sağladım. Bunlar şu anda null olabilir. Dolayısıyla bizim compiler'ı bir şekilde tatmin etmemiz lazım. Ya bunun önüne late eklememiz lazım Late şu demek, compiler'a diyoruz ki sen hiç merak etme, ben bunun null olmayacağını sana garanti ediyorum diyoruz. Ama bu tehlikeli bir şey. Eğer bunun değerini yazmadan kullanmaya çalışırsak null exception alabiliriz. İhtimallerden diğeri bunu nullable olarak tanımlamak. Yani optional olarak tanımlamak. Bu şekilde null olduğunda bir sorun çıkartmayacaktır. Ancak title'ı kullanmak istediğimiz her yerde compiler bizi bu değer null olabilir şeklinde uyaracaktır. Ve gerekli önlemi almadığımız sürece de kodumuzu derlemeyecektir. Şimdi ben bunların ikisini de nullable yapıyorum. Çünkü uygulamanın crash olmasını istemiyorum. Ve class'ın içerisine bir constructor yazıyorum. Nedir constructor? Bu class'ı bir objeye dönüştüren fonksiyon. Ne alacak? Bir JSON alacak. Ve bu JSON nasıl kullanacak? ID eşittir JSON tırnak içerisinde ID virgül title eşittir JSON köşeli parantez içerisinde title. Sonra da noktalı virgül. Bu yazım biraz karışık gelebilir. Kodları paylaşacağım zaten. Yorumlarda görebilirsiniz. Tekrar üzerinden geçiyorum. Bir constructor oluşturdum. Bir map alıyor. Ve aldığı map'in ID parametresini ID'ye atıyor. Title parametresini de title atıyor. Fonksiyonun parantezinin bittiği yerde iki nokta üst üste var. Ve her bir parametreyi de şurada gördüğünüz gibi virgülle ayırıyorum. En sonuna da nokta virgül koyuyorum. Bunun farklı farklı yaklaşımları olabilir. Şimdi hızlıca bunlara değinelim. Farklı şekilleri görürseniz kafanız karışmasın. Yani nokta from JSON denilebilir mesela. Veya nokta from map denilebilir. Veya burası named parametre olabilir. Required koyarız bir tane. Required koyarız bir tane. Required koyarız bir tane. Okey. Named parametre olabilir. Bunların hepsi çalışır. Hiçbirinde bir sorun yok. Endüstri standartı bu şekildedir. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Endüstri standartı 63. satırdan 65. satıra kadar olan kısım olduğu için ben şimdi üsttekini siliyorum ve bu şekilde kullanacağım. Buna named constructor denir. Yani ismi olan constructor'lar. Şimdi şurada objemizi alalım ve parse edelim. Var post equals post model From map diyoruz ve istediği JSON yerine de JSON object veriyoruz. Noktalı virgülümüzü çakıyoruz. Breakpoint'imiz yine burada. Ctrl S'mizi vurduk. Artı butonuna bastık. Ve gördüğünüz gibi post model canavar gibi elimizde. ID'yi de koymuş, title'ı da koymuş. Ve şimdi artık biz bu veriyi istediğimiz gibi kullanabiliriz. Örneğin print içerisinde çift tırnak yapıp post title iki nokta üst üste dolar işareti ve süslü parantez. Çünkü bir objenin parametresini yazacağım burada. Post nokta title yazıyorum. Noktalı virgüle koyuyorum. Breakpoint'ten salıyorum play tuşuyla. Çünkü öbür türlü hot reload hata verebiliyor. Ctrl S, Ctrl S, Ctrl S. Artı butonuna bastım. Ve gördüğünüz gibi post title post 1 olarak ekrana basıldı. Harika. Şimdi ne yaptık? Backend'e bağlandık. Datayı çektik. Datayı JSON olarak parse ettik. Bunu projemizin içerisindeki class'a bind ettik. Yani bir object initialize ettik. Ve bu objedeki veriyi kullandık. Şimdi sıra geldi arayüzü update etmeye. Hemen bunu salıyorum. Şurada class'ın içerisinde post model oluşturuyorum bir tane. Yine optional olarak. Ve bu bir post objesi. Şurada da var'ı silip post'un direkt yukarıdakine bağlanmasını sağlıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi title'ın altını çizdim. Bunun sebebi post model'ın optional olması. Yani nullable olması. Yani bu ne demek? Post null olabilir. Dolayısıyla compiler diyor ki buna bir şekilde önlem alman lazım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Alabileceğimiz ilk önlem buna ünlem koyup bunu non-null olarak, yani null olmayacak bir değer olarak compiler'a vermek. Ama böyle bir durumda eğer null gelirse, yani post objesi boşsa crash olur. Dolayısıyla buraya soru işareti koyuyoruz ve post objesi nullsa buradaki null'lık title'a doğru kayıyor. Şimdi buraya da geliyoruz. Text'i objelerin olduğu yere alta bir tane daha text objesi ekliyoruz. Ve şöyle çalışacak. Dolar işareti. Hayır. Post başlığı iki nokta üst üste dolar işareti süslü parantez Post nokta title. Gördüğünüz gibi yine aynı hatayı aldık. Şuraya soru işaretini koyduk ki nullsa title'a kadar null'lık gelsin, bir hata vermesin. Şuraya da iki tane soru işareti koyuyorum yan yana. Böylece sol taraftaki değer null olduğunda sağ taraftaki değeri kullanacak. Bunu anlamadıysanız, yani bu null, optional, default value gibi şeyleri anlamadıysanız bunlar için ayrı bir video var kanalda, onu izleyebilirsiniz. Şimdi Ctrl S yaptım. Gördüğünüz gibi post başlığı bilinmiyor dedi. Şurada breakpoint'imiz var. Burada geldim, artıya bastım. Artık bizim post objemiz gördüğünüz gibi dolu. Az önce boş olduğu için, az önce post null olduğu için title da null geliyordu. Dolayısıyla bilinmiyor çağrılıyordu. Şu anda post objesi dolu ve hemen altında da set state çağırıp arayüzü tekrar render etmesini sağlıyorum. Play tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi post 1 olarak geldi. Süper. Şimdi Ctrl S yapıyorum ve tamamıyla projeyi tekrar baştan başlatıyorum. Bakın ilk açıldığında şuraya bir tane breakpoint koyayım. İlk açıldığında gördüğünüz gibi post objesi null. Dolayısıyla title da null. Şu ikisi null olduğu için şu işaretten dolayı sağ taraftaki değeri okuyor ve ekrana bilinmiyor yazıyor. Şimdi bunu kaldırmıyorum, bunu kalsın. Şimdi play yapıyorum. Hiçbir sorun yok. Burada gelip artı butonuna bastığınız zaman servise gitti, veriyi çekti, geri geldi ve sol tarafta gördüğünüz gibi dizin içerisinde post objesi artık dolu. Artık null değil. Dolayısıyla post dolu ve onun title da dolu. Dolayısıyla sağ tarafı okumayacak. Onun yerine post title yazacak. Play'e bastık ve post başlığı post 1 olarak geldi. Değerli arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Servise bağlandık. Servisten veriyi çektik. JSON'ı parse ettik bir map'e. Sonra map'i aldık, bir class'a bind ettik ve bununla da arayüzü update ettik. Şu anda get servislerin hepsine bağlanabiliyor olmanız lazım. Şuradaki get'i post ile değiştirerek post servislerine bağlanabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra onu keşfetmeniz de çok kolay olacaktır. Eğer video ile ilgili bir sorunuz varsa bana Discord kanalı üzerinden sorabilirsiniz. Videoyu yükledikten sonra bir 10-15 dakika kadar Discord kanalına takılıp soruları alıyorum. Videonun yüklendiğinden hemen de haberdar olup böylece soru sorma fırsatını yakalamak için de aşağıdaki zil butonunu kullanabilirsiniz. Hepinize keyifli kodlamalar diliyorum. Kodlamaya devam.